İsmim Sait Süzener.
Bağ kesiyorsunuz.
Evet. Bağ kesiyoruz.
Nasıl üzümler bu sene?
İstanbul'da kalıyoruz normalde, bağ kesiyoruz derken biz İstanbul'da kalıyoruz. Her sene böyle bağ sezonu gelip üzümümüzü topluyoruz bağ bozumu zamanı. Bu sene de yine geldik. Normalde bölgede üzümlerin olmadığını söylediler ama bizim bağımızda şükürler olsun var. Yetecek kadar var. Yani her seneki gibi değil ama yine de nispeten iyi, güzel var yani üzüm. Yok demek de olmaz, olana var diyeceksin. Var üzümümüz çok şükür. Bu sene artık zirai bir bilgimiz yok ama belki yağmurlardan dolayı mı, gölgeden dolayı mı neyse üzümler olmamış bölgede. Köyümüzde, hatta bölgeyi bırakalım, köyümüzde üzümler olmamış. Bizim buranın konum itibariyle belki güney olması sebebiyle var çok şükür. Yeter. Allah olmayanlara versin. Gördüğünüz gibi komşularla beraber imece usulü onu topluyoruz. Toplayıp pekmez yapıp kalanı da işte eşle dostla yemek için bu görevi yapıyoruz. Bölgede yağmurun bu sene çok fazla olduğundan dolayı üzümler çoğu küflenmiş. Salkımların yarısı küflü. Öyle diyorlar ama işte dediğim gibi buranın güneyde kaldığından dolayı çok fazla öyle bir şikayetimiz yok. İyi yani, normal. Durum böyle.
Burası kaç dönüm?
Bizim bu bağ 5 dönüm, takribi tam 5 dönüm. Normalde her sene buradan biz 300 civarı pekmez elde ediyorduk. Fakat bu sene 250 civarı bir şey hasılat bekliyoruz Allah izin verirse.